Ben yatırıp geliyorum.
Tamam. Ne kadar güzeller. Bu gece için teşekkür ederim Necdet, harikaydı.
Aa, ne demek, rica ederim Yasemin. Benim için de çok güzel bir geceydi.
Rüya sorularıyla bunaltmasaydı daha iyi olacaktı ama.
<laughs> Ya değil mi, nasıl öyle hep aynı şeyi sorup sorup durdu. Ben bir ara bayılıyorum falan sandım artık. Hani karavida. <laughs> Bak baba karavida ne demek? Diyor, böcek kızım diyorum. Peki baba karavida ne demek? Kızım dedim mi diyorum böcek diye.
<laughs> Ya canım benim. O karavida demeyi seviyor aslında. O kelimeyi tekrar etmeye bayılıyor.
Karavida.
Necdet.
Efendim?
Hayatından memnun musun?
Neden sordun şimdi?
Evliliğimiz mevzunda ne düşünüyorsun?
Bilmem. Yani bir şey düşünmüyorum.
Yıllar oldu değil mi?
Oldu evet.
Böyle devam etmesi sana nasıl geliyor?
Benim bir şikayetim yok Yasemin. Sen ne düşünüyorsun?
Senin hayatını bencilce işgal ettiğimi düşünüyorum.
Yok hayır. Hayır Yasemin, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Gerçek bir evliliği hak ediyorsun Necdet. O kıza ne oldu?
Hangi kıza?
Aşık olduğum biri vardı hani. Ona ne oldu Necdet?
Aa, o. <clears throat> Evlendi o.
Evlendi demek.
Bir de çocuğu oldu.
Bir de çocuğu oldu.
Evet.
Başka biri yok mu?
Yok. Hayır yok.
Belki evli göründüğün içindir. Belki de...
Yasemin, benim hayatımda birisi olursa bunu sana söyleyeceğime dair ben sana söz vermiştim. Ben bu sözümü unutmadım. Merak etme. Hem ayrıca sen beni düşünmesene. Ben işte memnunum halimden. Ama eğer birini hayatımı geçirecek kadar seversem bundan senin mutlaka haberin olur. Mutlaka.
İyi günler.
Sana da iyi günler.
Hanımefendi, ineceğiniz yer burası. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağlık ocağı ne tarafta?
Bu tarafta. Sağlık ocağı bu tarafta.
Bak, bugün daha iyisin değil mi Ayşe?
Hı hı. Evet.
Şimdi sıra ilacımızda. Hı. Doktor bey geldi mi?
Sabah erkenden Karacaören'den geldi. Şimdi tekrar yolda. Vallahi ben de nereye gittiğini bilmiyorum artık.
Biraz daha su ister misin?
Evet.
Herkese günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Size iyi bir haberim var. Doktor hanım İstanbul'dan geldiler.
Ayla.
Merhaba.
Ayla. Sen nereden çıktın böyle? Çok şaşırdım.
Baktım iş telefonla olacak gibi değil. Kalktım geldim.
Çok iyi yapmışsın. Ayla benim çocukluk arkadaşım. Büyükada'da birlikte büyüdük.
Hoş geldiniz doktor hanım.
Size Allah gönderdi ne diyelim.
Yanımda ilaç ve dezenfektan getirdim. Hemen valizleri açalım ve işe başlayalım.
Ben yardımcı olayım size.
Hala inanamıyorum. Sen buradasın.
Sonra görüşürüz.
Şimdi içim çok rahatladı. En azından iki doktorumuz var.
Görmeliydim.
Hadi geç bakalım.
Yok, Rıza lütfen.
İyi peki öyleyse.
Gidebiliriz.
Peki.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, zahmet oldu.
Afiyet olsun.
Ayla hala aramadı Şevket. Ne yapsam, ben mi arasam acaba?
Biraz daha bekleyelim. Daha erken. Belli ki işleri daha yoğun.
Tedavinin dışında çok ciddi tedbirler alınması gerekiyor. Açıkçası bu mevzuda endişeliyim. Oralarda bunu nasıl becerecekler?
Sen Ayla tedarikli gitti demedin mi?
Dedim ama salgının boyutunu bilmiyoruz ki. Ahmet'in anlattığına göre durum ciddi. Benimle tek laf etmedi biliyor musun Şevket? İnsan annesine bir hatır sormaz mı? O kadar ağrıma gitti ki. Oğlumla aramdaki mesafe bana çok kötü geliyor. Bu kadar mühim bir salgın yaşanırken bile benimle konuşmak istemedi. Ayla aramızda tercüman oldu.
Selma. Ne kadar üzüldüğünün farkındayım canım. Düzelir, endişelenme.
Şimdi bir de bu salgın çıktı.
Ne yapsak? Kalkıp gitsek mi biz de?
Düşünmedim değil ama burada o kadar hasta var ki. Ailede olmayınca hepsi bana kaldı.
Ben gideyim mi peki?
Dur bakalım. Bir haber alalım da. Belki her şey kontrol altına alınmıştır.
Canın acıdı mı canım? Nasıl? Kramplarınız geçti mi biraz? Hemşire hanım, buraya bir rahatlatıcı yapalım.
Hemen doktor hanım.
Nasılsınız? İyi misiniz şimdi?
Daha iyiyim.
Tamam. Şu flasterinizi değiştirelim. Hı hı.
Kolay gelsin. Bizim hanımla konuştum da arkadaşını evde misafir edeceğiz.
Rahatsız olmasaydınız misafirhanede boş oda yok muydu?
Çok var ama orası bir hanım için uygun değil. Bizde daha rahat eder.
Çok teşekkür ederim Ziya.
Asıl bizim doktor hanıma teşekkür etmemiz lazım. Ta İstanbullardan kalkıp geldi.
Şimdi size bir ağrı kesici vereceğim.
Evet.
Daha rahat uyursunuz.
Hem de hemen.
Çok teşekkür ederim doktor hanım.
Doktor hanım, İstanbul telefonunuz bağlandı.
Çok iyi.
Yazıcı ve dokumacılara ilaç götürüyoruz. Selam söyle.
Tamam.
Annemle fikir teatisinde bulunmadan yapamaz. Birlikte çalışıyorlar.
Öyle mi?
Kaymakam Bey, Kaymakam Bey, cip hazır.
Tamam. Geliyoruz.
Buyurun önden geçin.
Selma abla?
Ayla çok merak ettik. Durum nedir?
Biraz kontrol altına aldık gibi ama yakın köylerden yeni hastalık haberleri geliyor. Bir hastayı kaybettik. Bir kişinin durumu da çok ağır Selma abla.
İlaç durumunuz ne?
Bitmek üzere. Çünkü köylere de gönderiyoruz.
Ben bugün en hızlı şekilde tekrar yollarım.
Ahmet nasılmış? Aman dikkat etsin, hastalık falan bulaşmasın.
Siz iyi misiniz Ayla? Ahmet nasıl?
İyiyiz, merak etmeyin. Ahmet köylere ilaç dağıtmak için gitti.
Çok dikkatli olun Ayla. Tamam mı canım? Sık sık haberleşelim.
Tamam, herkese selamlar.
Ahmet nasılmış?
İyiymiş. Köylere ilaç dağıtmaya gitmiş.
Biliyor musun Selma? Oğlumuzla gurur duyuyorum. Açıkçası hemen pes edip geri döner sanıyordum. Şehirli biri için mahrumiyet bölgesinde yaşamak zordur. Ama direndi. Yıllardır Kıbrısçık'ta. Bak şimdi orada yaşayanlar için neler yapıyor.
İnsan sever benim oğlum.
Ne demiş üstad? Bir insanı sevmekle başlar her şey.
Sait Faik. Ne güzel söylemiş.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.